Ne konuşalım? Söyle, sen sor, biz konuşalım.
Ben mi soru Sayın Valim?
Evet, sen sor, sen alış. Sen alışırsın soru
Böyle uzak uzak düşer Sayın Valim bu.
Gidelim.
Ses he, biraz çeksin.
Haydi bakalım. Evet, oldu mu?
İyidir Sayın Valim.
Evet.
Sevgili seyirciler, bugün Bayburt'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz altıncı yıl dönümü. Sayın Valimiz sergiyi gezdi. Hatta hemşerimizde, antikalarda.
Evet.
Görüşlerini Sayın Valimizin alalım. Ne düşünüyor bu e, çalışmalar hakkında?
Evet. Ben de öncelikle Bayburt'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz altıncı anma gününü tebrik ediyorum. Allah bir daha memleketimize, milletimize bu tür işgalleri yaşatmasın. Beş gündür devam eden etkinlikler serisinde bugün de Mustafa abimizin buradaki hüsnü hat sanatı ile ilgili yaptığı güzel eserleri yakından görme şansına sahip olduk. Ellerine sağlık, teşekkür ediyoruz. Zaten bir beş altı ay önce bu sergiyi açalım şeklinde bir konuşmamız olmuştu. Bugüne kısmetmiş, buraya kısmetmiş. Allah razı olsun. Yani gayet iyi. Hem kurtuluşunda ruhuna uygun bir sanat, hem de içindeki dualarla beraber, besmelelerle beraber memleketimizin, milletimizin manevi korumasını da sağlayan bir noktaya gelmiş durumda. Mustafa abimize tekrar teşekkür ediyorum. Bayburt hemşehrilerimizin de e, bu özel gününü tebrik ediyorum. Herkese sevgi ve saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.